Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme ebliğ ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Değerli kardeşlerim, inşallah bu geceki sohbetimiz hacetler hakkında olacaktır. Hayır üzere, rahmani işlem üzere, yani hayır yolunda giden bütün niyetler üzerine sizinle değerli, mübarek ve kutsi mübarek bir duayı paylaşacağım. Bu dua hayır niyetinde hangi niyetle yapılırsa yapılsın, Allah'ın izniyle şartlar yerine getirildiği müddetçe sıkıntı olmaz ve niyeti kabul edilir. Tabii ki kişide halisane niyet şarttır. Namazların devamı şarttır. Haram lokmadan kaçınmak şarttır. Dedikodudan, fitneden, fesatlıktan kaçınmak şarttır. Ve hele hele göz zinasından, beden ve azalar zinasından kaçınmak şarttır. Herhangi bir dileğiniz var, duanız var, kabul olunmuyor. İşte sizlerle bu mübarek duayı paylaşacağım. İnşallah evliyaların, İmam-ı Sekkaki'nin tavsiye ettiği, Allah katında makbul olan bir duadır. Bu duanın ismi Yasin-i Mağribi. Duanın ismi Yasin-i Mağribi duasıdır. Bu dua özel formülleri vardır. Çoğu yerlerde okunması gereken ve sahife olarak 12 sahifeden oluşuyor. Bu dua 12 sahifeden oluşuyor. Bu duayı her kişi havvası çoktur. Şerhini yapacağız inşallah. Sevgili kardeşlerim, Yasin-i Mağribli isimli bu duayı her kim öncelikle bir boy abdesti alacak, samimi bir şekilde önce tövbe edecek bütün günahlarından, arkasında iki rekat hacet namazı kılıp kimse ile kelam etmeyecek, yani konuşmayacak. Kelam etmeden, konuşmadan arkasından bu duayı halis bir niyet ile okuyacak. Eli boş çevrilmez. Duası kabul olunur. Şüphe eden küfre götürür. Dikkat etmelidir. Adetleri bildiren yerlerde ise riayet edilmelidir. Adetleri bildiren yerine Şunları belirtmek lazım. وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَأَثَرَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْسَيْنَهُ ف۪ي اِمَامٍ مُب۪ينٍ ayetine gelince 15 defa tekrar edilmelidir. Aynı şekilde İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in enel fakiru zülcâhati Allahümme sahhirli. Buraya kadar okunduktan sonra 11 defa okunacak, tekrar edilecek. Bi kalbi ve cesedi 2 defa tekrar edilecek. Bismillahirrahmanirrahim. İnna ateynekal kevser fesalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebter 15 defa tekrar edilecek. Ve dua devamı tekrar okumaya devam edecek. Duanın mahiyetini ve aynı şekilde nunekkisu fil halqi efela ya'qiluna ve ma allamnahu şi're ve ma yenbaghi lehu in huve illa zikrun ve Kur'anun mubin. Bu Yasin-i Mağribi dediğim sadece birkaç yerinde mübarek dualar var. Geri kalan hepsi ayetlerdir. Onun için şüphe eden küfre götürür dedik. Çünkü İmam-ı Sekkaki buyurur. Ve Kur'an-ı Mubin 15 defa tekrar edilecek. Yani buraya kadar geldiği zaman 15 defa ve arkasından devam edilecek. Ve en sonunda ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin ile bitiyor. Evet değerli kardeşlerim, bedeninize bir hastalık sirayet etmiş. O hastalıktan tıbbın çare bulamadığı, yani ilaçların faydalarınız var. İnşallah Yasin-i Mağribi'yi 41 gün belirtilen riayet, tövbe şartı ile, boy abdesti şartı ile her gün 41 gün defa bu duayı tekrarlanan yerleri sayısınca, yani adedi ne fazla ne eksik tam yapan kişiler inşallah o hastalıktan kurtulur. Borcum var, borçtan kurtulamıyorum. İnşallah bu dua sizin için Allah katında bir dilekçe olacaktır. Ve kısa zamanda borcunuzdan kurtulup bana dua edeceksiniz. Evimden huzur yok. Ailemden huzur yok. Çoluk çocuğum perişan. Kimse kimseyi takmıyor. Kimse kimseyi dinlemiyor. İnşallah bu duayı bu niyetle okuyacaksınız ve evinize, hanenize bereket, ihlas ve huzur gelecektir. Ve aynı şekilde çocuklarımda bir türlü nazar ve hastalık dediğimiz Allah tarafında bir sebebi vardır. İnsanların kendi eliyle işledikleri. Çocuklarım sürekli nazar diyor. İşte bu duayı o niyetle okuyacaksınız.
Ve evimde bereket yoktur, kazanıyorum ama elimde bir şey kalmıyor. Bu duayı bu niyetle okuyacaksınız. Hasta olana su üzerine okuyup içireceksiniz. Hatta suyu içirdikten sonra ilaveten yapabiliyorsanız elinizi omuz kemiği arasına koyup üzerine okuyun. Ve insanlarla muhabbetim olmuyor. İnsanlara ne yapsam, insanlar gözünde bir değerim yoktur. Kimse beni sevmiyor. Herkes bana farklı bir gözle bakıyor diyenler varsa bu duayı bu niyetle okusunlar. İşte Yasin-i Maghrabi İmam-ı Sakkaki'nin şüphe küfüre götürür. Dikkat etmelidir. Adetler dediğimiz yer ise işte İnna nahnu nuhyil mevte ve nektubu ma kaddamu ve atharahum kulle şeyin ahsaynahu fi imamın mubin gibi yerler 15 defa, 11 defa, 2 defa tekrarlanan yerler var. Bunları sayısıyla beraber yaparsanız inşallah hangi hayır niyetiniz varsa inşallah yerine gelecektir. Allah duaları kabul edendir. Yeter ki biz Rabbimize dua etmesini bilelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Detaylı sorularınız için inşallah kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı da yorum kısmına bırakabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.